Ura mawashi geri. Yani ters içten dışa yarım daire tekme. Hadi başlayalım. Vuruş yapılan kısım topuk veya ayak tabanıyla yapılır. Rakibimize karşı gardımızı, pozisyonumuzu alır almaz şaşırtma amaçlı tekmemizi ters içten olarak çevirerek vuruyoruz. Hatta rakibin gardını bozarak üst seviyede bile kullanabiliriz. Ufak bir hatırlatma. İlk öğreti bu şekilde değildir. Tekrar edelim. Pozisyonu alıp arkadaki bacakla ters vuruş yapıyoruz. Rakibin gardını keserek de yapabiliriz. Düz daire tekmenin tersten yapılışı orta seviyede bile etkilidir. Kalçamızın, belimizin döngüsüyle arkadaki bacağı öne diz çekerek içten daire döndürerek hedefe vuruyoruz. Yapılışı zor ama etkilidir. Bunu öndeki bacağımızla yapalım. Dizimizi çekiyoruz, içten ters daire ile hedefe yöneliyoruz. Bel, kalça, bacak döngüsü kilit nokta. Ters yarım hilal tekmeyi düz daire tekmeyle kombinleyebiliriz. Gördüğünüz üzere ağır çekimle bile izleyerek çalışabilirsiniz. Kukla mankenle uygulayarak yapılabilir. Boşlukta ya da partnerle çalışabilirsiniz. Kabaca karate tekniğini gösterdim. Ben Serdar Önel. Videolarla görüşürüz. Dairesel tekmenin içten döndürülerek hedefe yarım daire şeklinde atılan bu teknik karate dahil diğer benzeri sporlarda mevcuttur. Bu gibi benzeri teknik anlatımların olmasını istiyorsanız takip edin. İyi çalışmalar.